Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a yeni başladık. Bayağıdır oynamıyoruz tabii. Bir ay falan oldu.
Bu yeni hayatta kalma.
Yanım Evet, yeni bölüm.
Arkadaşlar like like butonuna böyle böyle atın.
Yanımda Muharrem abi.
Böyle böyle.
Al sana böyle bir. Sen de bana vurdun. Sen de bana vurdun. Sen de bana vurdun diyorum.
Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi lan kaç tane vurdum?
Ne bileyim.
Lan öleceğim, lütfen.
Gerçi. Ha. Abi bir şey olmaz, sen de buradan dön.
Ben de sana vuracağım.
Tamam, üç can.
Aha, ben de iki buçuk.
Üç can ne yalan mı? Üç can.
Lan bende yarım can var şu an.
Şu an iki. Şu an bir.
Aa.
Evet.
Yok öldürdüm.
Yeni ağaç kırıyorum. Sen ağaç işi yapar mısın? He?
He?
Ağaç işi yapar mısın?
Nasıl açacağım?
Yani ağaç kırar mısın?
Kral.
Tamam. Şu şurada kalsın. Sana yapıp vereyim.
Ben yaptım ya.
Yaptın. Bu craft'ını ben yanıma alıyorum. Bak tavuklar mavuklar var etrafta, ben taş falan kıracağım. Koyun bulursan öldür.
Arkadaşlar ben her zamanki gibi ağaç kırıyorum. Kum topluyorum. Arkadaşlar İnşallah eskisi gibi eğlenceli olur, izlenir.
Evet.
Yeni açıklama da şöyle olsun. Yeni hayatta kalmaya başlıyoruz bölüm bir. Bence olur. Olur mu?
Ne bileyim.
Takipçi bir. Takipçimize söyleyelim. Ya. Ee, ne diyecektik ya yorumlara?
Yorumlara e, Brawl Stars videosu mu çekelim, Minecraft videosu mu çekelim, yorumlara yazın.
Aynen bunu diyecektik arkadaşlar.
He, bende üç tane yün var. üç tane daha lazım. Şimdi beş tane de inek falan, inekler ihtiyaç. Taş şimdi burada da var. Şöyle elimle sana elimle bir tokat al sana.
Ben de buradayım.
Osmanlı tokatı. Ya hak.
Ya hak böyle öldürürler öyle.
Neredesin? Ya hak.
Kurban bayramı olur.
Biz inek kasıyoruz, inek. Kafa kesiyoruz.
Biz de racon kesmiyoruz, kafa kesiyoruz. Arkadaşlar bu video Minecraft yerine Polat Alemdar videosu mu olsaydı?
Ne alaka?
Öyle.
Şimdi bana üç tane daha lazım. Altı olması için. Şimdi iki tane daha. Hop yedi. Şimdi hop sekiz. Şimdi sekizin sekizi. Sekizle şöyle bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan yaptık mı? Şimdi bunlar benim değil. Bunlar şey. Hı?
İki tane mantarım var.
Sana eşya yapıyorum sana.
Ben ne yapayım?
Sen ne yapıyorsun?
Ev için.
Bir dakika. Devam ediyoruz. Ee, çubuk yapacaktım ben.
Sabah bekledik arkadaşlar. Yani çünkü gece oldu. Gece belki komik dersiniz ama hiç de komik değildi.
Sekiz tane daha.
Sadece canım işte.
Sekiz tane daha. Sekiz tane daha.
Koyun. Gel lan buraya.
Bende bir tane yatak var. Olacak yani.
İki tane koyun.
Bir tane daha bul. Okey.
Gel lan koyun. Gel lan. Kıçına kıçına. Kıçına kıçına. Adam olacaksın. Kıçına kıçına.
Ben sana ışınlanayım.
Gel.
Dur bir dakika. Ama yok ya bir dur. Fırın fırın yapayım.
Kıçınıza kıçınıza acıma yok. Koyun arıyoruz biz bu yabani koyun.
Altı, yedi, sekiz, dokuz olsun.
Beyaz ağaç koyun sandım.
Surprise.
Fırın var mı? Çabuk gel. Fırın varsa.
Bende var.
Gel çabuk gel.
Geliyorum. Da.
Çabuk gel yoksa ben öleceğim.
Işınla kimi pati nereye Muharrem abi. Heh, kıldım.
Fırını koy.
Kömürüm var mı ki? Tahta var.
Çubuğum da var. Çubuk yakacağım. Çubuk koydum.
Senin kaç yünün var?
İki.
Ben de koyayım.
Ne kadar yünüm var?
Yediği bölemeyiz.
Kaç yünüm var?
Üç. Bir yatak var yani.
Şu an ikinci yatağı aramaya gidelim.
Sana bir şeyler vereceğim. Hop bu bir.
Lan neden aldın?
Hop iki. Hop üç.
Ben neden çubuğu verdin?
He?
Sormam lazım da.
Ne?
Neden çubuğu verdin? Neyse ben crafting yapayım.
Çubuğu almadım ki.
Ben çubuğum nereye gitti o zaman?
Abi bir tanelik.
Neyse.
Ben biraz tahta koyuyorum bak. Bir tane ver bakayım he. Ha bana?
Ama ben iki tane koymuştum zaten, ikisini aldım.
Evet tamam.
Ben bir şunu yiyeyim. Uy.
Doğrusunuz.
Ne ara bittim be? Tahta ne ara bitti? Senin de tahta boldur zaten. Değil mi?
Ben ne yapalım? Ev yapacağız arkadaşlar yatak bulduktan sonra.
Hemen değil.
Ya evsiz ne yapacağız?
Eve hemen başlanmaz ki.
Eve hemen başlayalım. Eşyalarını toplarsın sonra eve başlarsın.
Yanlış. Benim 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 benim. Heh. Heh, bir tane kaldı. Bu fırını buradan alalım.
Fırının var mı?
Ne yapacaksın?
Koysana yemek pişireceğim.
Ne pişiriyorsun kim bilir. Ha. Bakacağım, almayacağım hiçbir şey. Evet. Hiç yardaş. Bir arada bir madene girelim. Oradan çıkınca ev yapacağız.
Maden diyor aslında da.
E ne yapmayı düşünüyorsun?
Madensiz bölüm çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar tabii ki de maden arkadaşlar oyun oynamaz.
Koy mu lan? Koy buldum. Koy buldum.
Ben de buldum. Ben ben ben, ben. O köy buldum. Köy buldum.
Benim köydür o.
Yatak bulurmuşuz la.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Terk edilmemiş. Terk edilmemiş. Bir katlıya giriyorum ben.
Golem
Bulamadım. Oy. Burada yatak bol. Uuu ekmek. Çok ihtiyaç çok alalım. Bir dakika arkadaşlar.
arkadaşlar işimiz var.
Heh, başlattım. Devam yok. Ee, devam pardon devam yok ne ya?
<laughs> Hayda.
Bak o iki katlı eve gel, orada bir sürü yemek var, yersin.
Geleyim mi lan golem falan çıkarsın.
Bir sürü patates var.
Golem beni öldürürse. Ne bu? Yerim arkadaşlar ben. Sakar sakar da.
İnşallah bütün evlere girmedin.
Ben bir tane eve girdim.
Ben de bir. İki katlı Neco'ya git.
B D B D B D B D E.
Sen de mi iki katlıya girdin?
Yok ya ben bir kat. Kim bana vurdu?
Şimdi bu eve girmişsin. Evet, sömürmüşsün.
Bir, sen bu iki katlıya girmedin inşallah.
Kürsü lazım değil.
Aha ev.
Lan sandık nerede? Sen kesin sömürdün. Sandığına kadar sömürüyoruz da bize.
Ben yapmadım.
Koyun buldum.
Yatak var. Niye koyun?
Ama kendi, kendi yatağımı yapmak en iyisidir.
Köylü abi. Ha söyle. Çok tatlısın. Ölüme gidelim dedik de mazot yok dedik.
Mazot mu yok? Abi mazotlar pahalandı. O bende de. Golem kardeş, golem kardeşim.
Ölüme gidelim dedik de. Şimdi buraya sen girmediysen ben bir şey bilmiyorum.
Oğlum ben bir tane eve girdim.
He, bir tane mi kitap topladın sen?
Senin giydiğin kitapları aldım.
Hepsini.
Hepsini.
Tamam, bir tane evde bir şey olmuştu.
Gel ev buldum ev.
Ya bir evi boş ver. Köyü tam karıştırmadık. Köylüler bize her şeyinizi verin, sizi öldürürüm.
Öldürme falan deme bak oğlum, videodayız ya.
Ha, ne var? Ne?
İki zümrüt. Bir best of paravra. Yani elma, altı tane elma. Beş tane. Oha, on bir tane ekmek. Altı tane patos. Ben zenginim. Bu ev tam bizlik he.
Köy çok fakir ya.
Hı hı, Fahir.
Ne buldun? Yemek buldun.
Lan iki, iki zümrüt buldum. iki zümrüt.
Zümrüt ne şeyine yarıyor?
Köylerle takas yapmayı.
Yani.
Ama sen mi girdin bu eve?
Annen sen her eve girmişsin, ben bir ev bulamadım doğru düzgün.
Her eve. Golemler biz beni koşturuyor şu an oğlum.
Kaleme vurmadıysan niye koştursun?
Vurmadım, koşturuyor onlar. Köyünü koruyor oğlum.
Ama sana koşmuyorsun.
Hı?
Sana koşmuyordur.
Bana koşuyor şu an. Neyse boş ver.
Bir evin yarığı yoksa, yarığı varsa o eve ben girmişimdir.
Keşke ne ev bulsun orada bir yatsın. Gitme. Köylüyü uyandır. Ben yattım.
Ben. Ben.
Benim eve gel. Bir tane yatak var.
Aa, çok çok.
Ama ben yatak.
Golem. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Kaç, kaç, kaç.
Eee ben de öldüm.
Arkadaşlar bir durduralım. Buraya kadar gelelim. Ben yattığım yatakta doğacağım kesin.
Evet sen... Bir dakika bekle.
Sen bana ışınla, sen bana ışınla.
Ama sen bütün eşyalarını al. Aldın mı? Ha?
Oğlum. Gel.
Tamam.
Gel arkadaşlar.
Işınla kimi? Pati nereye? Muharrem abi. Ya hayır. Zombi tarafından katledileceğim.
Katledildim ne oldu?
Oha, altın setli full zombi. Ben bir denerim şansımı. Bir dakika bekle.
Köylüler size bulaşacağım lan. Ya bulaşacağım oğlum. Ya bulaşmayın ne yapıyor oğlum? Ya bulaşmayın ne yapıyor?
Şşt lan, yürü git lan. Yürü git oğlum. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim. Hayır. Hayır. Hayır diyorum. Hayır.
Sen gerçek ölüyor arkadaşlar.
Huh. Ee, ben hemen geliyorum. Hayır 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 hayır. Işınla kimi pati nereye Muharrem abi. Bay bay. Bir dakika Muharrem abi.
Sen eşyalarını topla.
Dur sen dışarı çıkma.
Eğil çık, eğil çık.
Ya. Video burada bitecek. Bütün eşyalarımı al.
Kaçıncı dakika?
on üç.
Gelme oğlum.
Goleme niye vurdun?
Ben vurmadım oğlum, kapıdan çıktı direkt vurdu. O bana sataşınca biz nasıl vurmayalım?
Lan. Lan geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir kez vurunca bunlar. He tamam, başka bir yere gidiyormuş. Benim kazmam yok ya. Üf, yatağım falan. Hmm, burada da kazmam yok.
Kırılmıştır belki.
Hı?
Kırılmıştır.
Öf ya. Of.
Maden çıkarken ben sana veririm.
Craft'ının burada da.
Bak şimdi ben sana kazmayı nasıl da yapıyorum. İyi izle.
Tahta olmasın. Ha buldum buldum.
Lan önceden söylesene şöyle bir yer açmaz.
Uyu ya. Da yarın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bu bölüm sevdiyseniz ik- ikinci bölüme yirmi like. Değil mi?
Ne yirmisi abi ya? Hiç like istemem ben öyle video.
Tamam arkadaşlar, bay bay. Kapa.